Kripto Tugay kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere Margex'te üçüncü trade etkinliğinin detaylarını paylaşacağım. Bildiğiniz gibi arkadaşlar Margex'te çok güzel etkinlikler var. Trade etkinlikleri var ve traderlara özel güzel e, kampanya var arkadaşlar. Bunun detaylarını sizlere bahsedeceğim. Eğer ki YouTube kanalımıza abone değilseniz abone olmayı arkadaşlar ve bu videoyu beğeni atmayı unutmazsanız çok çok sevinirim. Videonun açıklama kısmında e, Telegram, Kripto Tugay duyuru grubumuz, Kripto Tugay sohbet grubumuz ve Tugay Traders Trade kanalımız mevcut arkadaşlar. Eğer ki sizler de trade'e meraklıysanız kanallarımızı takip edebilirsiniz ve keza yine airdroplar için takipte kalabilirsiniz. Sevgili arkadaşlarım, ben geçenlerde Telegram'dan da duyurmuştum sizlere. on beş Temmuz otuz bir Temmuz arasında on beş günlük bir trade etkinliği vardı ve toplam ödül havuzu beş bin dolardı. Bu etkinlik sona erdi ve bu etkinliğin ödülleri kullanıcılara dağıtıldı. Gördüğünüz gibi birinci dokuz yüz yetmiş dört bin dolarla arkadaşlar toplamda bin dolar hediye almaya hak kazandı. Trade yarışmasında en iyi trade yapan ve hacim sıralamasına giren ilk yirmi kişi arkadaşlar buradaki ödüllerden faydalanıyor. Sizin yapmanız gereken, eğer ki bir tradersanız Margex arkadaşlar üyenizi gerçekleştirmek olacak. Margex'te arkadaşlar herhangi bir kimlik doğrulama gerekmiyor. Ben yine Margex ile ilgili arkadaşlar eğitim videolarında videonun açıklama kısmına bırakmış olacağım. Margex'e nasıl üye olunur, Margex'teki bonuslar nedir? Bunların tamamının detayını videonun açıklama kısmındaki videolardan izleyebilirsiniz. Mutlaka o videoları izleyerek buradaki trade yarışmasına katılın arkadaşlar. Çünkü üye olduğunuzda elli dolarlık bir bonus veriyor. Para yatırdığınızda elli dolarlık bir bonus veriyor ve yatırdığınız yüzde yirmi yüzde yirmisi kadar da bonus veriyor arkadaşlar. Bu bonusları da fee olarak kullanabiliyorsunuz. Biraz sonra hep beraber burada e, görmüş olacağız. Ben detaylarıyla sizlere uygulama olarak göstermiş olacağım. E, Bir önceki etkinliğimizde toplamda yirmi milyon dolarlık bir hacim yapıldı arkadaşlar ve bunun karşılığında da beş bin dolarlık bir havuz vardı. Bu havuz da kullanıcılara dağıtıldı. Ben Telegram'dan da bunun kanıtlarını sizlere paylaşmıştım arkadaşlar. Sizlere tekrar şöyle paylaşmak gerekirse, evet, gördüğünüz gibi beş bin dolar ödülün dağıtımı ile ilgili ben burada kanıtları da fotoğrafları da paylaştım. Telegram kanalımızdan da gelebilirsiniz. Ben yine Margex ile ilgili diğer detaylı açıklamaları sizlerle paylaşıyorum. Eğer ki e, sizler de trade'e meraklıysanız, iyi bir tradersanız hem para kazanıp hem de buradaki havuzdan faydalanabilirsiniz. Ve yine ben Margex'e özel kendim başlattığım bir etkinlik var arkadaşlar. Bu etkinliğin detaylarını buradan okuyup e, etkinliğe katılabilirsiniz ve faydalanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu etkinlikten sonra ikinci bir etkinlik daha başladı. Bu da ayın on beşinde bitiyor ve şu anda yirmi yedi kişinin bir katılımını görüyorsunuz. Toplamda sekiz milyon dolarlık bir Havuz oluşmuş durumda, hacim oluşmuş durumda. üç bin sekiz yüz dolarda hacim var arkadaşlar. Burası yirmi bin dolara ulaştığı zaman buradaki havuzu almaya kazanıyorsunuz ve tüm etkinliklerde biz yirmi milyon dolarlık havuzu tamamında geçtik ve buradaki, e, havuzu paylaştık arkadaşlar. E, şu anda birinci sıradaki kişi dört yüz altmış dört bin dolar hacim yapmış. Son sıradaki kişi de yüz otuz dört bin dolarlık bir hacim yapmış arkadaşlar. E, buraya katılmanız nasıl? E, videonun açıklama kısmındaki linke tıklıyorsunuz ve sign up butonuna basıyorsunuz. Mailinizi ve şifrenizi giriyorsunuz arkadaşlar. Üyenizi açmış oluyorsunuz. Herhangi bir K Y C istemiyor. Daha sonrasında wallet kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üye açtığınız için sizlere elli dolarlık bir bonus veriyor. Deposit kısmına gelip arkadaşlar buraya para yatırıyorsunuz. Tether seçiyorum ben. B E P yirmi seçiyorum. Buradaki adresimi alıyorum, e, ve parayı göndermek için hemen adresi kopyaladım. Paramı göndereceğim ve devam edeceğim. Evet, gördüğünüz gibi bir dakikadan daha kısa bir sürede, e, para geldi arkadaşlar. Burada elli dolar vardı gördüğünüz gibi, para yatırdığım için elli dolar daha verdi ve promo kod bölümüne Tugay yazdığınız zaman da arkadaşlar yatırdığınız paranın yüzde yirmisinin kadarını fee olarak veriyor. yetmiş sekiz dolar da buradan verdi ve toplamda yüz yetmiş sekiz dolarlık bir fee bonusum oldu. Sevgili arkadaşlar, bu fee bonusunun mantığı şu. Sizler işlem açınca ben biraz sonra göstermiş olacağım. Ee, yarısını buradaki fee bonusundan karşılıyor, yarısını buradan karşılıyor ve buradan karşılananı da size tam iade yapıyor hesabınıza. Şimdi ben trade bölümüne tıklıyorum arkadaşlar. Şöyle isolated bölümünden cross'a tıklıyorum, confirm diyorum ve yüz x'te işlem açacağım arkadaşlar. Şuraya geliyorum, sell diyorum. Marketten yapıyorum bunu. Şöyle daha hızlı olması için kapattım confirm deyip. Gördüğünüz gibi position history bölümünde arkadaşlar toplamda yirmi bin dolarlık bir pozisyon açtım, kapattım. Hemen geliyorum wallet kısmına. Buradan transaction history bölümüne tıkladığınız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi burada yüz yetmiş sekiz dolar vardı. Bu yüz yetmiş sekiz doların arkadaşlar on iki dolarını buraya attı gördüğünüz gibi nakit. Sizin ana hesabınızdan düşen on bir dolar yirmi bin dolarlık işlemde fee olarak kalıyor. Ben bir de marketten en yüksek fee'den yaptım. Ee, buradan fee'den aldığını da size nakit olarak hesabınıza yatırıyor otomatik olarak arkadaşlar. Ben buraya toplamda üç yüz doksan dolar yatırmıştım. Şu anda hesabımda yirmi bin dolarlık açtığım işlemde üç yüz seksen bir dolar var ve sizden her yaptığınız işlemde aynısını gerçekleştirecek. Şöyle tekrardan arkadaşlar açtım. Hızlı şekilde geri kapattım yirmi bin dolar. Gördüğünüz gibi kapandı pozisyon. Tekrardan wallet kısmına geliyorum. Transaction bölümüne geldiğim zaman da gördüğünüz gibi yine on bir nokta doksan üç bonus rebate şeklinde hesabıma yansıdı ve buradan bonus düştükçe arkadaşlar nakit olarak hesabıma yansımış oluyor. Sizler burada trade'inizi gerçekleştirdiğiniz zaman arkadaşlar ne kadar fazla hacim yaparsanız o kadar fazla burada sıralamada yükseliyorsunuz. Şu anda birinci sıradaki kişi dört yüz altmış dört bin dolar hacim yapmış. Bir önceki etkinlikte de birinci kişi dokuz yüz yetmiş dört bin dolarlık bir hacim yapmış. Aslında bakarsanız burada hacimi rahatlıkla yapabileceğinizi söyleyebilirim. Burada mesele şu sayfaya girmek, ilk yirmiye girmek arkadaşlar. Havuzu şöyle bölüyorlar. yüzde sekseni ilk ona bölünüyor arkadaşlar. İşte birincisi yüzde yirmi beşini alıyor, ikincisi yüzde yirmisini alıyor, üçüncüsü yüzde on beşini alıyor, dördüncüsü yüzde on ve beş ile on arasındaki de yüzde beşini alıyor.
Kalan on kişi de arkadaşlar yüzde yirmisini eşit şekilde paylaşmış oluyor. Hepsi tamamen bu. Eğer ki güzel trade attığınızı düşünüyorsanız burada sizlere verilen bonusla beraber arkadaşlar ödediğiniz fee miktarı da düşük oluyor ve aynı zamanda fee bonusu sizin hesabınıza otomatik nakit olarak yatıyor. Eğer ki her pozisyonunuzu karlı kapattığınızda sizlere güzel bir kazanç sağlayacaktır. Hem bonus kazancı hem de buradaki trade havuzundaki payınızı alırsanız güzel bir kazanç sağlayacaktır. Bununla ilgili ben sizlere ara ara videolar paylaşıyorum arkadaşlar. Aynı zamanda Telegram'dan da bilgiler veriyorum. Eğer ki sizler de trade'e meraklıysanız Tugay Traders Trade grubumuza da gelebilirsiniz. Videonun açıklama kısmından e, Telegram kanalımızın linkini bulabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Sorularınız olursa sohbet grubumuza bekliyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.